Hazır mıyız? Tamam. Değerli basın emekçileri, Kobanî Kumpas davasının elli ikinci duruşma periyodundan çıkıp geldik şimdi. Biliyorsunuz bu dava iki bin yirmi Eylül'ündeki operasyonlarla başlamıştı. Dönemin Merkez Yürütme Kurulu üyelerimizi, eş başkanlar dahil kapsayan bir soruşturma şeklinde yürütüldü. Bugün elli ikinci duruşma periyodunda sanıklar, sanık sandalyesinde oturtulan arkadaşlarımızın mütalaya karşı, savcının sunduğu mütalaya karşı beyanlarının alınması isteniyordu. Öncelikle biraz geriye gidelim ve bu davanın niteliğini bir kez daha vurgulayalım, bir kez daha hatırlatalım. Bu dava bir kumpas davasıdır. Kumpas davası olduğuna dair o kadar çok veri sunduk ki bugüne kadar, bunları tekrar etmek bile bizlere gereksiz geliyor ama Türkiye toplumunun hafızasını bir şekilde kontrol etme amacında olan bu iktidara karşı hatırlatma, unutturmaya karşı mücadele önemli bir yöntemdir. Bu dava iki bin on dört yılında IŞİD'in Kobani'yi kuşatması ve işgal girişimine karşı başlayan protestoların, tepkilerin devamında H D P Merkez Yürütme Kurulu'nun bir açıklaması gerekçe gösterilerek başlatıldı. O tweet iki bin on dört yılı Ekim'inde atılmıştı. Operasyonlarla başlayan bu şimdiki dava ise iki bin yirmi yılında açıldı. Yani aradan altı yıl geçtikten sonra bir tweet gerekçe gösterilerek partimizin Merkez Yürütme Kurulu üyelerinin tamamını kapsayan bir dava açıldı.
Davanın açıldığı tarih önemli. Aslında davanın gelişim seyrine baktığınızda bütün önemli aşamaların siyasi ihtiyaçlara, iktidarın siyasi ihtiyaçlarına göre düzenlendiğini de görebilirsiniz. Kobanî Kumpas davasının asıl amacı nedir? Bir, IŞİD vahşetini ve tehlikesini unutturma. iki bin on dört yılı sadece Türkiye'de, sadece Kobani'de ve Rojava'da değil, bütün dünyada IŞİD vahşeti konuşuluyordu. IŞİD'in yarattığı insanlığa karşı büyük tehlike tartışılıyordu. Ve IŞİD'in başlattığı hamlelerin son aşaması olarak da Kobani'nin düşürülmesi söz konusuydu. IŞİD'in temel hedefi olarak ortada duruyordu. IŞİD'in Kobani'yi kuşatmasına karşı sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok ülkesinde eylemler, etkinlikler, gösteriler, dayanışma faaliyetleri ortaya kondu. Türkiye'de de bunlar yine aynı şekilde yaşandı. IŞİD'in saldırılarına karşı dayanışma ve Türkiye'de hükümetin Kobani'ye yardım için koridoru açma talepleri dile getiriliyordu bu etkinliklerde. Partimizin, H D P'nin o dönem yaptığı çağrı da bu çerçevedeydi. Demokratik, barışçıl bir şekilde Kobani halkıyla dayanışma, IŞİD vahşetine karşı birlikte durma çağrısını içeriyordu. IŞİD'in o dönem yarattığı büyük tehdide karşı Kobani'de halkların sergilediği direniş bütün insanlık tarafından bir şanlı sayfa olarak görüldü. IŞİD'in geriletilmesi ve çöküş süreci Kobani'deki yenilgiyle başladı. İşte IŞİD tehlikesini, IŞİD'in o dönem yarattığı ve bugüne sarkması muhtemel bütün tehditleri unutturmak için hükümetin o dönem kendi sorumluluğunu örtmesi için Kobanî Kumpas davası devreye sokuldu.
Kobanî Kumpas davası öncelikle bu hakikatleri karartma ve unutturma amacını taşıyor. IŞİD'in o dönem yarattığı büyük tehdidi ve geleceğe yönelik e, ürettiği tehlikeyi hafızalardan silme amacını taşıyor. Yine dönemin hükümetinin IŞİD'e karşı Kobani halkıyla dayanışma taleplerine kulak tıkamasının unutturulmak istendiği bir kumpasla karşı karşıya olduğumuzu bir kez daha hatırlatayım. Öte yandan altı sekiz Ekim iki bin on dörtte yaşananların kirli tezgahlar olduğuna dair dönemin en yetkili bakanlarının açıklamaları var. O dönem sergilenen kirli ve kanlı tezgahların ortaya çıkmasını bu iktidar hiçbir zaman istemedi. Partimiz meclis grubuyla ve diğer organlarıyla hakikatin bütün boyutlarıyla açığa çıkarılması için yürüttüğü çalışmalar ya engellendi ya yok sayıldı. Mecliste verilen çok sayıda araştırma önergesi iktidar bloğunun oylarıyla reddedildi. H D P partimiz o dönem neler yaşandığının bütün ayrıntılarıyla ortaya çıkmasını her zaman talep etti. Çünkü o tarihten sonra yaşanan siyasi gelişmeler şu an içinde yaşadığımız rejimin yerleşmesi için kurulan planların birer parçasıydı. Eğer hakikatler ortaya çıkarılabilseydi, hükümetin, iktidar bloğunun bu siyasi darbe operasyonu için planladığı aşamaların boşa çıkarılması çok daha mümkün olacaktı. Aynı şekilde iktidar bu davayla, Kobanî Kumpas davasıyla bir tür intikam alma peşindedir.
IŞİD'e karşı yürütülen mücadelenin ardından Kobani'nin kurtarılması ve iki bin on beş yedi Haziran seçimlerinde A K P'nin mecliste hükümet kurma çoğunluğunu kaybetmesi bu iktidar için, A K P için bir travma olmuştur. Bunlar arka arkaya yaşanan gelişmelerdir. Kobani'de IŞİD'in geriletilmesi ve yenilmesinin birkaç ay sonrasında yedi Haziran seçimleri gerçekleşmiştir ve o seçimlerde A K P tarihinin en ağır yenilgisini almıştır. Hem IŞİD'e karşı Kobani'de yürütülen direnişin hem de yedi Haziran'da A K P'nin aldığı seçim yenilgisinin intikamı Kobanî Kumpas davasıyla alınmak isteniyor. Aynı şekilde hatırlarsak dönemin A K P yönetiminin Suriye planları da hem Kobani'de IŞİD'in yenilmesiyle hem de yedi Haziran iki bin on beş seçim sonuçlarıyla boşa düşmüştü. O tarihten sonra Suriye'de yeni bir politika izlemek zorunda kalmıştır. A K P'nin ve ortaklarının iki bin on beş Kasım'ından sonra izledikleri politika Kürtlerin Suriye'de elde ettikleri kazanımlara saldırmak şeklinde olmuştur. Kobanî Kumpas davası da bu saldırıların bir parçası olarak görülmelidir. İntikam amaçlı bir, bir kumpas, bir oyun söz konusudur. Kobanî Kumpas davasının bir başka amacı da demokratik siyaseti kuşatmak ve tasfiye etmektir. Bunu çöktürme planlarından gayet iyi biliyoruz. Kobanî Kumpas davası çöktürme planının da bir unsurudur. Demokratik siyaseti tümüyle etkisiz hale getirmek, mümkünse tasfiye etmek bu iktidarın temel amaçlarındandır.
iki bin yirmide başlayan Kobanî Kumpas davası operasyonları aynı zamanda H D P'ye karşı kapatma davası açılmasının da bir ön aşaması olmuştur. iki bin yirmi Eylül'ünde, yirmi beş Eylül iki bin yirmide M Y K üyelerimize düzenlenen operasyondan sonra on yedi Mart iki bin yirmi birde, yani yaklaşık altı ay sonra H D P hakkında kapatma davası açılmıştır. Bütün bunlar gösteriyor ki bu dava tamamen siyasi amaçlarla açılmıştır ve siyasi hedeflerle yürütülmektedir. Bu davanın hukukla bir ilgisi yoktur. Bu davada hiçbir işlemi hukuk çerçevesinde değerlendirme imkanı bulunmamaktadır. Esasen duruşmayı yakından takip edenler gayet iyi görüyorlar ki burada uygulanan hukuk ne evrensel ilkelere uygundur ne de tırnak içinde milli hukuka uygundur. Tam tersine bu Kobanî Kumpas davasında uygulanan hukuk düşman hukukudur. Sanık sandalyesine haksız yere oturtulan arkadaşlarımız bütün meşru haklarından mahrum bırakılmaktadır. En başta yargılama hukuku açısından vazgeçilmez nitelikte olan savunma hakkı gasp edilmektedir. Soruşturmayı ve kovuşturmayı genişletme talepleri dikkate alınmamaktadır. Duruşma periyotları, biraz önce de söyledim, duruşma periyotları iktidarın siyasi hedefleriyle uyumlu olacak şekilde düzenlenmektedir. Bir mizansen, bir kurgu dava söz konusudur. Evet, burada dünya tarihinde örneğine rastladığımız kara leke olarak hukuk tarihine, siyaset tarihine geçen örneklerden biriyle karşı karşıyayız. Dreyfus davası gibi, Leipzig duruşmaları gibi kurgu davadır bu Kumpas davası, Kobani davası. O davalarda bile dönemin yönetimleri ve yargısı Hiç olmazsa görüntüyü kurtarmak için bazı kurallara uymaya gayret etmiştir. Kobanî Kumpas davasında ise mahkeme heyetinin böyle bir kaygısı bile yoktur. Evrensel hukukun temel ilkelerinden biri olan masumiyet karinesi ve yargıya müdahale yasağı da bu duruşmalar boyunca ayaklar altına alınmıştır. İktidar sözcüleri en tepeden aşağı kademelere kadar sürekli olarak sanık sandalyesinde oturtulan arkadaşlarımızı mahkum gibi göstermek istemişlerdir. Haklarında kesin hüküm mahkeme tarafından verilmediği halde iktidar temsilcileri sanki kendileri hüküm merciği gibiymiş gibi kesin yargılar belirten ifadeler kullanmışlardır. Arkadaşlarımızı suçlamışlar, mahkum etmeye çalışmışlardır. Kobanî Kumpas davası bir hukuksuzluk ve adaletsizlik laboratuvarı olarak görülmelidir. Bunu hep söyledik. Bu davada yapılan her şey zamanı geldiğinde bütün muhaliflere karşı uygulanacak bir norm yaratma amacını da taşımaktadır. Yani bu davayı sadece H D P'ye karşı, sadece H D P'nin şahsında demokratik siyasete karşı bir tasfiye planı olarak görmek yanıltıcı olarak olacak demiştik. Ne yazık ki haklı çıktık. Aynı hukuksuzluklar başka yargılamalarda da sürdürüldü. Ama asıl bunların test edildiği, bu hukuksuzlukların test edildiği yer Kobanî Kumpas davası olmuştur. Değerli basın mensupları, evet, bu tür davalara ve tezgahlara karşı geniş bir toplumsal duyarlılık ve kararlı bir demokratik mücadele en etkili yöntemdir. Ne yazık ki Kobanî Kumpas davası boyunca başta siyasi muhalefet olmak üzere genel olarak güçlü bir dayanışma sergilendiğini söyleyemeyiz. Gerçi iktidarın basın üzerinde yoğun bir baskısı olduğunu biliyoruz. Özellikle yandaş olmayan basın üzerinde. Ama buna rağmen siyasi muhalefet de çeşitli toplumsal çevrelerde daha yüksek bir ilgi ve dayanışma gösterebilirlerdi. Şüphesiz burada davayı başından beri aynı dayanışma ruhuyla ve demokratik kararlılıkla takip eden dost ve yoldaş çevreleri bunun dışında tutuyoruz. Eğer bu ülkede adaletin hakim kılınmasını istiyorsak yapmamız gereken şey toplumsal dayanışmayı ve ortak demokratik mücadeleyi büyütmektir. Kobani duruşmasında, Kobani Kumpas davası duruşma salonunda arkadaşlarımızın, yoldaşlarımızın yaptığı da adalet talebini herkes için hakim kılacak sesi yükseltmek. Herkes için adalet ve gelecek için, bugün için demokrasi ve barış talebini dile getirmekten bir an bile geri durmamışlardır. Kobanî Kumpas davası aynı zamanda demokrasiye ve barışa karşı da bir tuzak ve bir kumpastır. Özellikle iki bin on üç on beş yılları arasında yürütülen çözüm sürecindeki faaliyetlerin bile itham konusu, isnat konusu, suç konusu yapılmış olması bunun açık göstergesidir. Kobani davasıyla barış umudu da yargılanmak isteniyor. Kobani davasıyla Kürt sorununda demokratik çözüm arayışlarının önüne geçilmek isteniyor. Bütün bunları dikkate aldığımızda Kobani Kumpas davasına karşı sergilenecek tutum aynı zamanda adalet, demokrasi ve barış için verilecek mücadele açısından çok değerlidir. Bizler bu konularda mücadelemizden en ufak bir şekilde geri adım atmayacağız, tam tersine.
Hem Kürt sorununda demokratik çözüm, hem bütün Türkiye'de özgürlük ve demokrasi, hem de kalıcı barış için mücadelemize devam edeceğiz. Bugün arkadaşlarımızın, yargılanmakta olan arkadaşlarımızın savcının sunduğu mütalaya karşı savunmaları alınmak isteniyordu. Bir adil yargılama beklemiyoruz ama bu kadar acil bir yargılamanın da herhalde bir sebebi, bir amacı vardır. Dün iki Temmuz Sivas katliamının yıl dönümüydü. Evet, korkunç bir katliam yaşandı iki Temmuz'da Sivas'ta ve otuz yıl geçti ardından insanlar, otuz üç insanımız, canımız diri diri yakıldı. Hepsini saygıyla, rahmetle, minnetle anıyorum. Sivas katliamı davası ne oldu? Sivas katliamı davası firari sanıklar hariç zaman aşımına uğratıldı. Orada yargının da hiçbir acelesi yoktu. Yargıyı kontrol eden iktidar merkezlerinin de bir acelesi yoktu. Tam tersine davanın zaman aşımına uğraması için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Bütün Türkiye'nin, hatta dünyanın gözleri önünde otuz üç insanın diri diri yakıldığı bu katliamın davası zaman aşımına uğratılıyor. Böylece sanıklar serbest kalmış oluyor. Yani sanıklar bir şekilde aklanmış oluyor. Sivas katliamı aklanmış oluyor. Ama öte yandan her yanıyla hukuksuz olduğu, adaletsiz olduğu apaçık olan Kobanî Kumpas davasında mahkeme adeta zamanla yarışıyor. Bir an önce sona ulaşmak istiyor. Evet, mütalaasını savcı, mütalasını seçimlerden kısa bir süre önce sunmuştu. Amaç seçim sürecinde bu mütalayı kullanmaktı.
Muhtemelen aynı taktiği önümüzdeki dönemde yerel seçimleri gözeterek yine devreye sokacaklardır. Bu davayı iktidar yerel seçimlerde kendi hedefleri için istismar etmek isteyecektir. Bu nedenle Kobanî Kumpas davası aynı zamanda sadece demokratik siyasetin, H D P'nin tasfiyesine, tasfiyesi amacına yönelik değildir. Türkiye'de siyaseti bir bütün olarak dizayn etme gibi bir amaca da yöneliktir. O nedenle herkesin, her kesimin demokrasiden, adaletten, özgürlükten, barıştan yana herkesin bu davayı yüksek duyarlılıkla takip etmesi ve iktidarın oyunlarına karşı ortak irade sergilemesi gerekmektedir. Eğer savcının sunduğu mütalayı okuma imkanınız olursa beş bin iki yüz sayfa tutan bir mütalaa, göreceksiniz ki herhangi bir hukuki argüman yok. Savcının esas hakkındaki mütalası iktidarın siyasi görüş ve hedeflerini yansıtan bir tür manifestodur. Şimdi durum bu kadar açıkken bu davaya karşı sessiz kalmak, tepkisiz kalmak iktidarın oyunlarını sergilemesine cesaret vermek anlamına gelir. İddianamenin kopyası bir mütalaa söz konusu. Hiçbir lehe delil dikkate alınmamış, çelişkiler, iftiralar hepsi ard arda sıralanmış, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları yok sayılmış, gizli tanık uygulaması artık pervasızlık sınırlarını aşacak noktaya gelmiştir. Böyle bir esas hakkındaki mütalaayla, bunun kopyası olan bir iddianameyle arkadaşlarımız ağır cezalara çarptırılmak isteniyor. Mahkeme salonunda arkadaşlarımızın gösterdiği onurlu duruş ve direniş bizler için de ilham kaynağıdır. Bizler de aynı şekilde bu mücadeleyi sonuna kadar aynı kararlılıkla sürdüreceğiz. Bugün aynı zamanda üç Temmuz Çorum katliamının yıl dönümü.
Orada da hayatını kaybeden bütün canları rahmetle anıyorum. Adaletsizliği bu ülkeden tamamen ortadan kaldırıncaya kadar, adaleti, demokrasiyi, barışı, özgürlüğü hakim kılıncaya kadar her alanda mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Bundan sonra da bütün bu sorumlulukları dikkate alan çizgimizi ve yürüyüşümüzü güçlendireceğiz. Evet, benim sizlere şimdi aktarabileceklerim bunlar. Sorularınız varsa, sadece bu konuyla ilgili sorularınız varsa alabiliriz. Buyurun.
E, yerel seçimlerden önce davanın sonuçlanmasını bekliyor musunuz?
Açıkçası bu davada her şey keyfi yürüyor ee, ve bütün önemli yargılama aşamaları siyasi iktidarın ihtiyaçlarına göre ayarlanıyor. Biraz önce de söyledim. Eğer siyasi iktidar kendisi için bir menfaat görürse, hangi tarihte bu menfaatin en iyi gerçekleşeceğini varsayarsa davanın da o tarihte bitirilebileceğini tahmin edebiliriz. Başka soru var mı? Teşekkür ediyoruz.